Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere yine bu iki renkten oluşan güzel bir model hazırladım. Tek sıradan oluşan ve şık duran bir model arkadaşlar. Ben bu iki rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanın zemininden rengini seçeceksiniz arkadaşlar. Ve boncukların rengini de yine kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız. Nasıl seviyorsanız, hangi rengi seviyorsanız öyle ayarlayıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Kolay bir model yine. Ve kullanacağım tığım da yirmi bir numara benim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yirmi iki numarayı tercih ederseniz daha güzel duracaktır arkadaşlar. Ben yirmi iki numarayı tercih ettiğimden dolayı bununla yapıyorum. Yine eliniz yatkınsa yirmi bir numarayla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve hemen yapım aşamasına geçeceğim. Bu arada tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu arada telefonum odaklanmıyor. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere hazırladığım modelde böyle bir model arkadaşlar. Yine güzel ve şık duran bir model. Bu arada modelimiz ütüsüz ütülendikten sonra daha güzel duracaktır. Hemen sizinle birlikte yapım aşamasına geçeceğim. Şöyle yine giriş yapmış gibi giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyorum. Ve sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Ve bir zincir çektikten sonra altı tane boncuk bırakıyorum arkadaşlar. altı tane boncuğu kapattıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Ve şimdi bir tane boncuk bırakıyorum. Bir tane boncuğu da kapattıktan sonra ve bir zincir çekip şöyle tabiri caizse bir tane boncuğu altı tane boncuğun göbeğine yerleştirmiş oldum arkadaşlar. Şöyle hemen üstten giriş yapacağım. altı tane boncuğu ortalayacağız arkadaşlar. üç sağda üç solda kalacak şekilde şöyle üstten giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şöyle göstereyim. Kapattıktan sonra yeniden bir tane zincir çekiyorum ve hemen sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve şimdi tekrardan üç tane zincir çekiyorum ve sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar tığlamada. Sık iğne ile bağladıktan sonra on beş tane zincir çekiyorum.
on dört ve on beş. Modeli ters çevirdim arkadaşlar. Hemen şöyle boncuğun yanındaki kutucuğa, kutucuğu boş bırakıyorum arkadaşlar ve hemen yanındakine giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekip modeli ön yüze çevirdim. Ve on beş tane zincirden oluşan bölüme sık iğne işlemiyle giriş yaptım ve bir, iki zincir giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. iki zincir giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. beş tane pırpır yapacağım iki zincirden oluşan ve bu beşinci. beş tane pırpır yaptıktan sonra tekrardan bir tane zincir çekiyorum ve altı tane boncuk bırakıyorum arkadaşlar. altı tane boncuk kapattıktan sonra işlem aynı, ardından bir tane zincir ve şimdi bir tane boncuk bırakıyorum. Ve bir tane boncuğu kapattıktan sonra yine bir tane zincir ve yine işlem aynı şekilde arkadaşlar. Yine dediğim gibi tabiri caizse bir tane boncuğu göbeğe yerleştirecek şekilde arkadan şöyle şöyle göstereyim arkadaşlar. Yerleştirdikten sonra sık iğne ile kapattım. Ve bir kez doluyorum. Yine on beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve iki, iki çekerek ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım, giriş yaptım. iki ve iki çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. iki ve iki çektim. sekiz tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. beş, yedi ve bu sekiz oldu. sekiz tane ikili trabzan yaptıktan sonra hemen tığlamada sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle bağladım. Ve bir, iki, üç zincir çektikten sonra sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İlkini yapmış oldum arkadaşlar. Bir tane daha yapacağım. Hemen yine üç tane zincir çekip yine sıradaki kutucuğa giriş yapacağım. İki kez ilerliyoruz. Üç, üçer tane zincir çekerek arkadaşlar. Ardından bir tane zincir çekiyorum ve altı tane boncuk bırakacağım. Yine aynı şekilde altı tane boncuk kapattıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve bir tane boncuk bırakıyorum. Bir boncuğu da kapattıktan sonra bir zincir çektim ve yine aynı şekilde bir tane boncuğu arkadan altı tane boncuğun göbeğine yerleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle.
Ve yine ortalıyorum boncukları. üç sağda üç solda kalacak şekilde tepeden giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ve ardından bir zincir çektikten sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve bir, iki, üç zincir sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra yeniden on beş tane zincir çekerek devam ediyorum. dört ve on beş. Modeli ters çevirdim. Hemen boncuğun yanındaki kutucuğu boş bırakıyorum. İkinciye giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekip modeli ön yüze çevirdim. Ve yine on beş zincirden oluşan bölüme giriş yaptım sık iğne işlemiyle ve bir, iki zincir giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. Tekrardan iki zincirden oluşan beş tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Ve bu beşinci ve bir zincir bıraktıktan sonra yeniden altı tane boncuk bırakacağım. altı tane boncuğu kapattıktan sonra bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ardından bir tane boncuk bıraktım. Onu da kapattıktan sonra bir zincir ve yine bir boncuğu arkadan getiriyorum ve tabiri caizse altı tane boncuğun göbeğine yerleştirdim. İşlem aynı arkadaşlar. Şöyle kapattıktan sonra bir kez doladım ve on beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp iki ve iki çekerek ikili trabzan yaptım. Yine sekiz tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Bir kez doluyorum ve ikişer çekerek kapatıyorum. Ve bu sekiz oldu. sekiz tane ikili trabzan yaptıktan sonra tığlamada sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım ve üç zincir sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Yine iki kez doladıktan sonra boncuk bölümünü yapıp devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Şöyle elimle düzeltmem lazım. Dediğim gibi modelimiz şu anda ütüsüz. Yine tüm oya modellerinde olduğu gibi tersten nemli bir bezle ütülüyoruz arkadaşlar. Hafif bastırarak şöyle göstereyim. Gerçekten yine güzel duran bir model oldu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Gördüğünüz gibi hoş ve güzel bir model.
Bugünkü videomuz da bu kadar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.